Merhaba arkadaşlar. Maşallah Polatlı'da yine kar başladı. Bugün yirmi altı Mart. Ee, kış olmadı olmadı ama damperini kaldır ya. Kaldır şu damperi ya. Hadi kaldır da kazıyım. Ya Yılmaz abi kaldır şu damperi ya. Kazıyacağım, kazıyacağım. Kaldır. Kaldır, kaldır. Tamam indir, indir. Kazı diye telefon geldi. Ama benim kovam değmez bile oraya yani. Yine de şöyle bir değinelim ama. Arkadaşlar ben bugün yine aklıma şu konu geldi. Görmediğimiz yere kova sallama konusu. Ben artık şeyden midir nedir arkadaşlar? Yaş gittikçe mi biraz daha insan tedirgin oluyor, ne oluyor anlamadım. Bu son bir iki senedir bu konuda çok şeyim ya. Böyle ne bileyim biraz daha tedirgin çalışıyorum bu konuda. Aslında siz de öyle yapsanız iyi olur arkadaşlar. En büyük risklerden bir tanesi. Bakın çok şey gibi gelmez insana. Ee, çok önemliymiş gibi gelmez. Ama aslında çok fazla önemlidir yani. Şimdi daha önce birkaç videolarımda da bahsettim bu konudan. Belki denk gelmeyen kardeşlerimiz olmuştur. Hazırlığa başlamadan şunu da söyleyeyim. Tamer, arkadaşlar Tamer Usta Çılgın T V kanalım. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, eski arkadaşlarımızın haberi var ama yeni gelen kardeşlerimiz varsa Tamer Usta Çılgın T V. Ee, buraya da desteklerinizi bekliyorum.
Şimdi önümüzde bir malzeme yığını varsa, fazla bir böyle yüksek bir malzeme yığını, biz onun arkasında çalışıyorsak, kovayı sallarken çok dikkat edin arkadaşlar. Ya şimdi ilk başta o anda insan olmayabilir. Yani birisi olmayabilir, bir canlı olmayabilir o orada. Ama siz mesela benim yaptığım şu iş gibi bir iş yapıyorsanız, kamyonları yüklediğiniz zaman bekliyorsanız, kamyonu başladığınızda bir şey olmayabilir orada. Ama siz biraz durdunuz. Oraya birisi sizi gördüğünüzü zannedebilir. Siz o açıda bir tarafa bakarsınız, o sizin kendisini gördüğünü zanneder. Oraya birisi tuvalete gidebilir. Bir ihtiyacını gidermeye gidebilir. Efendime söyleyeyim, adam yorulur, bunalır. İşte o taraf gölge olur, uzanır, içi geçer. Ya bayılabilir arkadaş, tansiyonu şey yapar, kalp krizi geçirir, düşer. Allah muhafaza, e, kovayı salladığınız anda orada insan ikiye böler, alır gelir artık neresini tutarsa kova. O yüzden böyle yerlerde çok temkinli olun. Arkasını görmediğiniz bir toprak yığınına kova sallarken veya bir çukura çok aşırı temkinli davranın arkadaşlar. Korkun ya. Yani korkun, kısacası budur yani. Onu yapmaktan korkun. Korkanın anası ağlamaz. Hani kaçanın anası ağlamaz derler ya, korkanın da anası ağlamaz arkadaşlar. Yani kendinize şeyler gurur yapmayın bazı konuları. İşte hızlı çalışmaya çalışıp milletin gözüne gireceğime, girmeye çalışmak, bana iyi desinler, seri çalışıyor desinler, iyi iş yapıyor desinler diye kendi yaptığınız işten ödün vermeyin. O şeyler biter gider. Aferinler, övgüler Adamın yarın bir işine yaramayan bir şey yaptığın zaman senden kötü kimse olmaz. Yani o, o an için övdüğü şeyler falan hikaye. Onlar biter. Onların değeri kalmaz. Dikkat edin. Görmediğiniz yerin arkasına, yani kovayı attığınız yerin, kovayı malzemeyi aldığınız yeri görün arkadaşlar. En azından göremiyorsanız bile mesela bir yığınsa, tepe yığınsa kenarından başlayın. E, tepeyi kenarından eriterek veya da direkt bu tarafından alnından girerek tepenin üstünü göçürerek toprak yığınının bir setin neyse o şekilde çalışın. Yani görmediğiniz yere kovayı rastgele sallamayın. Bazı önlemleri kendiniz şeye getirin yani icraat, icraat edin. Kendiniz uygulayın. İlla hani her önlemi, tamam bizim alacağımız önlemler var, başka başka e, çalışma işçilerin alacağı önlemler var, müteahhitlerin alacağı önlemler var ama e, iş makinecileri olarak kendi kendimize önlemlerimizi çoğaltalım yani. Böyle illa birisi gelip de şunu diyecek diye beklemeyelim. Mesela önlem nedir? Bir misal de şöyle vereyim. Şu arabanın yanaşma mesafesi. Siz üsttesiniz, araba altta. Şurayı çok almayın. Hesap edin. Kamyon geri geldiği zaman siz bu şekilde rahatça çalışabilin. Makineniz dönsün. Şimdi orayı siz e, çok alırsanız olabilir. Hepimiz insanız. Şoförün bir dalgınlığına gelir. Telefonla konuşur. Ya dalar ya, insan var ya, bakar kör olur bazı zaman. Bakarsınız görmezsiniz arkadaşlar. İnsanın şuuru uyur ya, uyur. Gözleri açık ama uyur yani. Olur. Ee, birisi dikkatini çeker. Oraya bakıyor olur. Şimdi şoför hep şeye adapte olmuştur, tamam mı? Araba geri geri gelir, sete dayandı mıydı yavaşlar. Debriyaja basar, buna adapte olmuştur. Bunu kendine alışkanlık yapar. Nasıl olsa sete dayanacak, duracağım diye. Ee, birisiyle konuşuyor olabilir aşağıda mesela, yerde olan birisiyle. Başka bir şey dikkatini çekebilir, gelir size çarpar. Ee, ben düz yerde çalışırken bir sefer olmuştu. Şoför arkadaş e, kulaklarında bayağı bir sorun varmıştı. Yaşı da genç ama duymasında sorun varmıştı.
E, bu bahsettiğim iki binden önceki yıllarda ya ben de düzdeyiz yani, kamyon bana geri geri geliyor, yanaşıyor. Ne yaparsam yapayım kornaya basıyorum basıyorum hala geliyor. En son bomu dampere vurdum. Ensesine açtım böyle, ensesine dayadım damperin şeyine, kupanın arkasına doğru. O şekilde durdurabildim. İnanın size söyleyeyim, e, kamyonun üstünde şey vardı. Kum eleği vardı. Elek dediğim yani şu kenarlardan şu şekilde yukarıda birleşiyor. Büyük malzemeler kenara gidiyor. E, kamyonun içine girmiyor. Bir nevi elenmiş oluyor çok iri malzemede. Arkası açık, o üçgenden içeriye eski makinalarında camları şu şekilde açılırdı. Buraya şey ittirirdi. Bu cam ileriye doğru şu şekilde açılırdı altı. O cam kamyonun içine girdi yani, şu arka kapaktan içerideydi. Hani az bir şey yüksektim, çok az bir şey. Yani o arka kapağın üstünde cam. Yani bir on beş santim veya yirmi santim daha gelse bizim kupaya böyle geri geri bindiriyordu. Ee, kovayla zor durdurdum vatandaşı. Yani bu da olur. Sonra şoför de almaz, şoför sizi korna çalacak diye bekler. Şu da olabilir. Siz orayı mesafeyi az bırakırsanız. Şoför de der ki nasıl olsa korna çalacak. Vuracağım der. O da size güvenir. Siz dalgın olursunuz. İşte bir şey olur ya, bir yer bir dikkatinizi çeker, bir şey dikkatinizi dağıtır. İşte siz de telefonla konuşabilirsiniz. Aklınızda başka şeyler olabilir. Sıkıntılarınız olabilir, onu düşünüyor olabilirsiniz. Bir an dalgınlığınıza gelir, gelir kamyon size çarpar. Yani şimdi bunlar ufak tefek şeyler gibi gözüküyor. Ee, bakın mesela şeyde oldu yakın zamanda. Yakın dediğim yine bir sene oluyor galiba. Ee, bizim Mustafa Patron gibi tanıdıkları bilirler. Oradan da takipçilerim var. Ee, çarşambada mini eskavatör çalışırken galiba duvarın dibindeymişti. Vatandaşın birisi de arkasından geçeyim diyor. O anda da eskavatör fark etmiyor tabii operatör bunu. Dönerken adamı duvarla eskavatörün dönüş arasına sıkıştırmış. Tam bilgiyi tam bilmiyorum, ya duvar ya ağaç, her neyse, ama duvar galiba. E, bayağı bir zarar verdi vatandaşa. Allah'tan öldürmedi ama o ara mesafe biraz daha dar olaydı. Demek ki onu kurtaracak kadar artık şeymişti. Biraz daha dar olsaydı o insanı Allah göstermesin orada öldürürdü o an için. Yani bir anlık dikkatsizlik. Zaten makinelerimizde ne yazıyor? yirmi beş metreden fazla yaklaşma. Tamam bu var ama işte bu da oldu. Nasıl olsa bu benim var.
Ee, bana kimse bir şey diyemez diye bir şey yok. Vicdani boyutu var işin. O yüzden bunun bir de psikolojik tarafı var arkadaşlar. İnanın bunun psikolojisinden kurtulmak çok zor olur. Bir insanı e, ölümüne sebep olmak, yani öyle lafına söylendiği zaman bile bayağı zor bir şey. Allah göstermesin, kimsenin başına vermesin. Sizden, yani benim sizlere bir önerim, tecrübe olarak, ee, daha fazla bilme olarak diyelim, daha fazla yaşamışlıktan dolayı söyleyeyim. Ee, size nasihatım arkadaşlar, bu kulağınızda kalsın sürekli, bunu unutmayın. Bazı yerler önemsenmediği zaman başınıza bela olur. Bazı işler, bazı eylemler önemsenmediği zaman, hafife alındığı zaman başınıza bela olur arkadaşlar. Genelde de sorunlar zaten öyle zamanlarda çıkar. İşi, işte işi basit görünmekten. Bunda ne var? Bunu yapmaya ne var? Gözüm yumulu yaparım hikayeleri var ya. Bu zamanlarda çıkar ortaya böyle kötü durumlar. Şimdi kamyonlara biraz malzeme hazırlamaya çalışıyorum bir taraftan da. Çünkü e, dolguda ince yere kullanıyorlarmış. Baba ince malzeme gönder diyor. Bir taraftan da onu ayarlamaya çalışıyorum. Bahsettiğim şöyle bir olay arkadaşlar. Bakın bu toprak yığının daha çok yüksek olduğunu düşünün. Önünüzde büyük bir set olduğunu düşünün. Siz buradan başladınız. Bu setin direkt arkasına şöyle kovayı daldırıp yüke girmeyin arkadaşlar. Yaparsanız bile şu şekilde, şu gördüğünüz yerde şu bu şekilde malzemeyi kaydırarak, yani şu seti böyle, şimdi kamyona yüklediğimi farz edelim, kamyon yok. Seti bu şekilde alarak en azından ne olduğunu görebilelim. Belki siz kamera açısından görmüyorsunuz ama ben şu anda görüyorum. Veya da en azından biz bu esnada burada çalışırken o kişiyi göremesek bile, biz mesela bir anda makineyi çalıştırdık, o insan orada afallar, belki derin bir uykuda. Şimdi biz inanın askerde şöyle bir arkadaşımız vardı.
Arkadaşlar akşam uyuyordu hazır kıtadayken. Vallahi kollarına girdirip kaldırıyorduk. İki kişi ayağı yine uyanmıyordu. Bak ayağı dikiyorduk, uyanmıyordu adam yani. Öyle bir derin uykusu vardı. Olabilir arkadaşlar. İşte dedim ya, sadece uyku değil. İnsan e, tansiyonu düşer, başı döner. Ya olur, bir şey olabilir insana. Her an bir şey olabilir yani. Düşer orada. Kımıldayamaz. E, e, kramp girer. Yani orada düşer insan veya dediğim gibi bir tuvalete ihtiyacı olur, oraya gider tepenin arkası diye. Veya işte sigara içecektir, bu yanda bir tanıdığı vardır, babası vardır, kardeşi vardır, büyükleri vardır. Onların da içemiyordur, sigara içmeye gider o yığının arkasına. Telefonla görüşecektir, tenha yer diye oraya geçer mesela, millet bu taraftadır falan filan gibi bir sürü şeyler olabilir. Bu konu çalıştığımız alana hakim olmakla ilgili arkadaşlar. İşimize, makinamıza, çalıştığımız alana hakim olabilmekle ilgili. Ee, şimdi haberlerde göstermişti galiba. Ben göremedim de bahsettiler. Kardeşler miydi neydi? İşte birisi çukurda çalışırken arkadaşlar veya suyun içine mi düşüyor neydi tam hatırlamıyorum ama olduğunu iyi biliyorum. Biri düşüyor işte orada kayboluyor. Öbürü de e, balçık veya su galiba, öyle bir yer olması lazım. Onu kurtarmak için hani kovayı daldırıyor. E, o da olacak iş ya, gırtlağından tutmuş, tam boğazından. Allah düşmanıma vermesin yani, kafasını koparıp almış. Bir o psikolojiyi bir düşünsene yani. Ee, böyle istenilmeyen çok zor bir duruma düşebilirsiniz. Olmaz demeyin. Benim başıma gelmez demeyin. İşinizi, dikkatinizi işinize verin. Ee, şunu yine de bu mesleğe şey neden oluyor onu da söyleyeyim. İşin gerçeğini söylemek lazım. Bilhassa şehir içinde çalışırken millet de meraklı makinalara, iş makinalarına genel olarak millet olarak işte güneş gözlüklerini takayım, teybi de açayım içeride, oh millete hani millet baksın e, ya nasıl kullanıyor, o şey yapıyor falan filan desin. Bu şeyle heveslenen de çok makineye, iş makinesine biraz havalı diyelim o an için. Bu da tabii gençlikte belli bir sonra zaman sonra o da biter. E, iş makinesine kullanmak e, güzel bir marifet, e, güzel bir iş. E, şimdi tabii şöyle birisi de yazmıştı. Ne boş video, ne boş meslek mi? Öyle bir şey, daha ağır bir şey yazmıştı da mesleğimizin e, önemsiz bir meslek olduğuyla ilgili. Halbuki bilmezler ki aslında o kadar çok önemli bir meslek ki. Hatta bununla da ilgili bir video yapmıştım.
Her ihtiyacında, her gereksiniminde operatörün yeri var. Hayatında her gereksiniminde şöyle bir düşünün. En basit evin olacak, temelini operatör kazacak. Efendime söyleyeyim, oraya beton gelecek. Taş ocağından e, operatörler var, kıracaklar, yükleyecekler, kamyonlar bunkerlere getirecek, kırılacak. Oradan operatörler kamyonlara yükleyecek. Beton santraline gelecek. Oradaki operatörler besleme yapacaklar. Efendime söyleyeyim, binaya gelecek. Betona atılacak. Hep operatörlerin şeyinden geçen bunlar. İşte camı yapılacak. Ham maddesini ocağında operatörü yüklenecek bu binanın. Pimapeni yapılacak, ham maddesini bir ocağında bir operatör yükleyecek. Efendime söyleyeyim, kapısını, demirini aynı şekilde. Ha, bu illa eskavatör operatörü değil. İşte hurda makinaları, kulevinçler, büyük siteye atılacak kulevinç operatörü lazım. Olmazsa olmaz. Çok katlı büyük siteler, TOKİ gibi genelde böyle toplu konut yerlerinde. Efendime söyleyeyim, bugün bir kalem kullanacaksın. Kurşun kalem, ormanda tomruklar kesilecek operatörleri lazım. Ee, bunu kamyonlara yükleyip indirip binecek portif operatörü lazım. Yine defterini, kitabını senin okuduğun, cahilim diye kimseyi beğenmedin hani cahil diye. Ha şuraydı hatta yorumunun biri, işte hiçbir işi yapamayacak adamların yapacağı iş diye yazmıştı bizim operatör mesleğine, kafası çalışmayanlar diye. Senin işte kültürlüyüm diye konuştuğun kişi sen, bizim operatörlerin kullandığı makinelerin yaptığı işler sayesinde defter, kitap, kalem sahibi oluyorsun. Oturacağın ev bizlerin sayesinde oluyor. Araba ihtiyacın var. Bunun malzemeleri yine portiflerin onların ellerinden geçiyor. Ya hayatta ne şeyin varsa markete malzeme geliyor, portiflerine indiriyorlar. Ha şimdi onların da kendi şeylerinin arkasında var ama çimenton gelir, portifine iner. O yanda portifine yüklenir. İşte burada Bims'in binaya çıkacak, tuğlan binaya çıkacak, Manitu gelir, o çıkarır. Yani bunun gibi bir sürü örneği var ya. Hayatın hayatın operatör senin var ya, operatör. Her şeyi yapan operatör. Yani arkadaş bizim meslekle o kadar uzaktan şey ki yani ilgisiz ki hiç kimsenin eee, en cahil insanların, okuyamayan, kafası çalışmayan insanların yapacağı meslek diye yapmış ki senin kafan o operatörlerin onda biri kadar çalışmadı, onu da söyleyeyim yani. Keşke yüz yüze olabilsek de bir konuşsam. Senin okumuşluğunu ben zaten işte hani ben size bir şey demiştim ya, e, cahillikle ilgili. Cahillik bir şeyi bilmemek değildir. Öğrenmemektir diye. Şimdi o arkadaş herhalde büyük bir ihtimalle hani üniversite okudu. Kendine bulunmaz, bulunmaz Hint kumaşı zannediyor. İşte okumuşsun da sensin cahil. Operatörler değil, cahil olan sensin. Niye? Ben cahilsem Sen benden daha bilinçsiz şekilde konuşuyorsun. Lafın nereye gittiğini bilmeden konuşuyorsun. Yani okumak sadece matematiği iyi bilmek mi? Fiziği, kimyayı iyi bilmek mi? Coğrafyayı, tarihi mi iyi bilmek? Hatta bunun da hikayesi var ya, babası oğluna sen çoğunuz biliyordur. Senden adam olmaz, sen bir şey olamazsın, sen adam olamazsın falan filan. Oğlu en sonunda okuyor işte. Hakim, savcı veya bir şey oluyor ya işte neyse bir devlet görevlisi oluyor, bir mevkiye geliyor. İşte şeylere diyor ki gidin şurada şu vatandaş var babasından için. Şunu alın gelin yanıma. Getiriyorlar babasını. Diyor baba gördün mü? Sen bana adam olamaz diyordun. Bak işte ben işte neyse o makamı. Hakim, savcı. Yani bunu şey olarak, misal olarak veriyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bak diyor bunu oldum işte. Bu mesleğe sahip oldum. Hani adam olamazdım diyor. Babası diyor ki oğlum ben sana diyor okuyamazsın demedim ki diyor. Hakim olamazsın veya savcı olamazsın, işte doktor olamazsın, polis olamazsın, şu olamazsın demedim ki diyor. Sen adam olamazsın dedim diyor. İşte oldum yok diyor. Adam olsaydın diyor, adamlarını gönderip beni buraya ayağına getirtmezdin diyor. Sen benim yanıma gelirdin. Bunun gibi sen bir değil on tane üniversiteyi bitirsen ne olacak? Bir kere konuşmayı daha öğrenememişsin. Ki insanların yaptığı işi aşağılıyor. Sen o operatörlerin yaptıkları hesapları bilsen bir bina yıkımı yaparken, harfiyata girerken, kanal kazarken, bu harfiyatın neresinden başlanacak, neresinden çıkılacak, bina yıkılırken yan binaya zarar vermeden o binayı nasıl yıkarım? Taş ocağında üstüne taşı getirmemek için, yıkmamak için nereden girersem bu taşlar üstüme gelmez veya nereden rahat sökebilirim. Bunların hesabı, yaptığı hesabı bir bilebilsen ama senin aklın ona yetmez. Yani senin aklın ona yetmez. Yani diyeceğim şu, konu konuyu açıyor. Şeye geliyoruz. Dağıtıyoruz biraz konuyu. Arkadaşlar burada işin özü nedir biliyorsunuz mu? Çalıştığınız bölgeye hakim olmak. Çalışırken bakın bazı şeyler belki e, söylediğim şeyler size Şey gelebilir, yanlış gelebilir yani. Belki biraz ağır gelebilir. Yani ağır da değil aslında. Çalışırken ağzımızı açıp sağa sola bakmayacağız. Bizi izleyen var mı? Şu mu bu mu diye bakmayacağız. Bu hava atma mesleği değil. Çalışırken sahamıza bakacağız. Çalıştığımız sahaya hakim olacağız. Makinemize hakim olacağız. İşimize, kamyonlara hakim olacağız. Mesela biraz önce kamyonun biri geldi, kapağı açıktı. Korna çaldım. Olmuş, açık kalmış. Olmayacak bir şey değil. Bu hata da değil. Oluyor, bazen oluyor. Korna çaldım arkadaşa dedim, bu kapağını açık kaldırdı hanımefendi. Kapattı. Bazen oluyor. E, dingilleri unut, indirmeyi unutuyor şoför arkadaşlarımız. Olağan şeyler arkadaşlar bunlar. Olmayacak diye bir şey yok. E, ben buradan görüyorum. Uyarıyorum mesela. O kamyon içinden inmiyor. Şu anda soğuk mesela diyelim. Unutuyor. Dalgınlığına geliyor. Ben buradan görebiliyorum. Benim görüş açımda. Orada uyarıyorum şoför arkadaşı. Dingilleri indir diye. Veya tekerin arasında taş oluyor. Geri geri gelirken ben görüyorum. Diyorum tekerin arasında taş var. Onun malum bir işareti de var. Bizim işaretleşme dilinde. Yani burada aslında sadece iş makineyi kullanmakta da değil yani. Birbirimizi kollamakta. Bugün sen onu uyarırsın. Yarın senin makinen bir yerine yağ kaçırır, sen fark edemezsin. O aşağıda olur, sana işaret eder. Yağ damlıyor makineden veya su damlıyor diye. O da seni uyarır. Yani bu iş karşılıklıdır. Ee, bu gemiye binmişiz. Bu gemiyi yürüteceğiz olarak düşünün şoförlerle birlikte. Yani bazen şunları da duyuyorum. Operatör gıcık gittiği şoförler oluyor ya, tersleşiyorlar. Ee, bir şey oluyor, tartışıyorlar, küsüşüyorlar, bozuşuyorlar. Ona zarar vermek için şoföre işte malzemeyi dampere yukarıdan atmak, makas kırdırmak gibi, arabaya zarar vermek gibi. İşte ne bileyim arabayı önlü arkalı yüklemek, sağlı sollu yüklemek gibi. Ee, kendince intikam yolları üretiyorlar. Bu şoförden alınan intikam değildir. Bu en e, kaba tabiriyle ekmek yediğin kaba pislemektir.
O araba kimin? Çalıştığın kişinin. Ben burada şimdi kamyonun birine zarar versem şoföre ne? Gider sanayide yaptırır. Mustafa'ya zarar vermiş olurum ki o vatandaş kendi dahi olsa, kamyon kendinin de olsa senin altına ayrıkçı yemeye çalışıyor olsa bile bunu yapmaya hakkın yok. Niye? Çünkü evine ekmek götürecek, rızkını götürecek, onun çocuklarının rızkıyla oynamış olursun. Bu da daha kötü bir şey. Bu şeyleri sakın yapmayın arkadaşlar. Çok duydum böyle şeyleri. Yapmadım. Öyle zarar verici bir şey kesinlikle yapmadım. Allah nasip etmesin de bu saatten sonra da zaten yapmam da. Yani bu şeylere girmeyin. Adam bir de bunu anlatıyor, anlatırken yani bir şaşalı anlatıyor var ya işte kaldırdım kovayı bir şey yaptım falan işte şöyle yaptım hopladı zıpladı falandır filandır. Bunlar övünülecek şeyler değil. Utanılacak şeylerdir. Utanacağınız işi de yapmayın. Bu dünya dönme dolap. Devran döner gelir. Siz o kötülüğü yaptığınız insanın eline düşersiniz. Utanırsınız yani böyle yerin dibine girersiniz. Yarın kimin ne olacağı belli değil. Yarın kim patron olacak, kim işçi olacak belli değil. O yüzden bugün düzgün çalışmanız yarının yatırımı olur. Yani düzgün çalıştığınız zaman başka bir şeye uğraşmanıza gerek yok. Yarına da yatırım yapmış oluyorsunuz. Aynı anda bak bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Hem şu anda işini düzgün yapmış oluyor, hem millet senden memnun oluyor. İşini yaptığın kişiler, eşin, dostun, arkadaşın, şoförler, işvereni. Hem de sen yarına yatırım yapmış oluyorsun. Ben de aynı şey gibi oldum ya bu. Hababam sınıfında müfettiş var da geliyor, konuyu karıştırıyor. Mahmut Hoca ben bu sınıfa geldim bana bir şeyler oluyor diye. Ben de konuyu böyle şey konular oldu muydu dağıtıyorum kendimi. Bana bir şeyler oluyor diyor. Ben de öyle e, konuyu dağıtıp gidiyorum. Nerelerden nerelere geldim. Biraz uzattık, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bu kadar yeter. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.